Beşiktaş kulübü Benfica'da forma giyen Orkun Kökçü'yü kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Geçtiğimiz günlerde Tammy Abraham ve David Jurasek'i transfer eden siyah beyazlı ekibin Orkun Kökçü için Portekiz kulübüne ve milli futbolcuya ödeyeceği ücret ortaya çıktı. Portekiz'de yayın yapan A Bola'da yer alan habere göre Beşiktaş yönetiminin yirmi dört yaşındaki futbolcuyu yirmi beş artı beş milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla bir yıl kiralayacağı belirtildi. Ayrıca sözleşmede beş milyon euro garanti bonusunda yer alacağı öğrenildi ve Orkun Kökçü ile beş yıllık sözleşmenin imzalanacağı ve futbolcuya da yıllık beş milyon euro maaş verileceği ifade edildi. Bu anlaşmanın yapılması halinde Orkun Kökçü Beşiktaş tarihinin en pahalı futbolcusu olacak. Benfica ile doksan sekiz karşılaşmaya çıkan yıldız futbolcu on dokuz gol ve yirmi iki asist kaydetti. Milli futbolcunun sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor.